Evet beyler, şimdi cam kesme makinamızdan kendi telefonumuza jiletini takıp inşallah testini yapacağız. Kırılmaz testini. Hep beraber görelim bakalım nasılmış. Artık telefonlarınızın ekranları kırılmayacak inşallah. Yani onun %100 garantisi yok ama %99 telefonlarınız ekranları kesinlikle kırılmayacak. Tabi bizi tercih ederseniz.
Tozunu alalım. Çünkü yüzey temiz olması lazım.
Evet, telefon yüzeyi temiz olması lazım ki iz yapmasın. Evet, böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Burada patates var. Yaşlar diyordu alacaksın. Alacağım ya Hasan Kara patatesleri. Çok güzel bir şey bu.
Aynı şekilde öbür tarafı.
Evet, böyle aynı şekilde yine öbür tarafı da yapıştırıyoruz. Ve camımız bu şekilde. Evet, şunu poşete alıp gördüğünüz gibi camımız tamam. Tertemiz.
Şimdi bakalım darbeye dayanıklı mı değil mi?
Şimdi darbeye dayanıklı mı değil mi ona bakalım inşallah.
Önce en basit.
Öncelikle çivi çakalım istiyorsan İslam abi. Önce şöyle çivileri gösterelim arkadaşlar. Çivi çakalım. Evet.
Sadece malzemede iz kalıyor.
Evet, malzemede iz kalıyor.
Bu da normal
Da normal çivi çakıyoruz çünkü. Ekranda herhangi bir yıpranma mıpranma yok inşallah, kırılma yok. Çünkü taktığımız ürün cam değil arkadaşlar. Nalo, laylon.